Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Tamamen matematiksel veriler dahilinde analiz ve sunum yapmaktayız. Sevgili dostlar, bu videoda sizlere Fil USDT paritesini kısa bir videoyla tabii ki sunmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki Fil şu an için 5.55 seviyelerinde. Şimdi Fil'i niye önemsiyorum sevgili dostlar? Öncelikle şöyle baktığımızda haftalık periyotta inceliyoruz bu arada. Şuradan itibaren, yani tepe lokasyonundan sonra 183 dolardaki kapanışından sonra aşağı yönlü bir düşen trendi oluşmuştu. Uzun süreli bir düşen trend. Bu düşen trend de tabii ki de tam da şu 21 Mart seviyelerinde artık kırılım geldi. Kırılım geldikten sonra retest yaptı. Tabii ki daha sonrasından hareketini yapmasını beklemekteyiz Fil coin'i. Şimdi sevgili dostlar, burada en önemli hususlardan bir tanesi, bakın düşen trend gerçekleşti. Düşen trendten sonra burada tekrardan bir düşen trendi kırdığını görüyoruz haftalık periyotta. Şimdi bunu hemen şöyle bir indikatör yardımıyla da sizlere anlatmaya çalışayım. Bakın burada düşen trend, yani uzun vadeli düşen trend kırıldıktan sonra MACD indikatörü yukarı yönlü hareketini yapmaya başladı. Yani artık alıcılar ufak ufak Fil coin'i toparlıyor diyebiliriz. Buradan sonra peki Fil hareketini nasıl yapıyor? Bakın MACD indikatörü yukarı yönlü sinyal verirken burada Fil'deki grafikte tabii ki de aşağı yönlü baskılanmanın devam ettiğini görüyoruz. Benim stratejim ne olacak diye sorarsanız sevgili dostlar, burada hemen sizlere anlatmaya çalışayım. 5.40 ve 4.75 aralığında git gelleri yaşanabilir. Tabii ki de bu bölge benim için bir stop bölgesi olacaktır. Yukarı yönlü hareketinde hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada bir W oluşturabilir. Bu W oluşumunda 12.84 seviyeleri hedef bölgelerdir. Çıkış lokasyonu diyebiliriz. Burada tekrardan bir büyük W oluşturacak olursa bu da 25.38 seviyelerine kadar Fil coin'i yükseltebilir. Sevgili dostlar, herkese bol kazançlı günler diliyorum. Sevgiyle kalın.